B Y D Pazarlama Direktörü Tilbe Polat'la beraberiz. Merhaba sevgili Tilbe.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize kısaca hedef kitle müşterileriniz niye B Y D almalı dersek bu sorunun cevabını rica ederim.
Güzel bir soru. İlk önce ben bir markadan başlamak istiyorum. B Y D markasından. B Y D markası aslında bir otomobil markası değil, bir teknoloji markası diyebiliriz. Markada yüz yirmi binden fazla mühendis çalışıyor. Günde kırk beş tane patent başvurusunda bulunuyorlar ortalama. Bu da demek oluyor ki aslında B Y D her gün geleceğin teknolojilerini yaratmak için canla başla çalışıyor. Bunu da aslında biz kendi otomobillerimize baktığımızda görüyoruz. Otomobiller teknolojik olarak çok donanımlı, iyi tasarıma sahip, fayda, doluluk ve fiyat performansı olarak baktığınız zaman erişilebilir premium otomobiller dediğimiz otomobiller. Yani tüketici yüksek teknolojiyi uygun fiyata almış oluyor bir B Y D sahibi olduğu zaman. Aynı zamanda biliyorsunuz B Y D'de hem yüzde yüz elektrikli araçlar var hem de plug-in hibrit modelimiz Seal U D M I var. Çok ciddi bir batarya konusunda deneyimi olan bir marka B Y D.
Know-how'ınız var. Evet.
Aynen. O yüzden tüketiciler aslında o teknolojiyi, batarya teknolojisinin güvenliğini satın almış oluyorlar.